Bu Türk Birliği ismini ne koyarsanız koyun. Adına Turan deyin. Adını ne isterseniz koyun. O birlik mütləq olacaq. Büyük aile, bu millet büyük ailesine kavuşacak. Biz birbirimizle beraber olmak mecburiyetindeyiz. Bakın İran, bir tarafta İran, bir tarafta Rusya'nın ikinci çöküşü hakkında danışır dünyadaki stratejistler. Kuzey Kafkasya'dan başlayacak ikinci çöküş denilir dünyadaki stratejistler tarafından. Şimdi bakın, bölge hangi bölge? Orta Asya, Merkez Asya, Uzak Doğu, Yakın Doğu, Orta Doğu, işte Kafkaslar. Kim var burada? Esas aparıcı figur, enstrüman kim? Türk milleti. O nedenle bu Türk milleti kendi kendine Azeri, Özbek, Kırgız koymaktansa kendine bir dönsün ey büyük Türk. Sen kendine dön. Kendine döndükçe büyük olursan. Orhun abidelerinin üzerinde yazılmış bu. O nedenle biz kendimize dönmeli, birlik ve beraberliğimizi temin etmeli, büyük güç olmak mecburiyetindeyiz. Neden? Çünkü dünya selamete bizim medeniyetle çıkacak. Ben buna inanıyorum. Ben diyorum ki dünyanın başı bu galmagallardan, bu gafletten, bu pisliklerden kurtarmak için 17 defa imparatorluk yaratmış. Gittiği her yerde medeniyet bəxş etmiş. Cihan imperiyası, bugün imperiya demeyeceğiz adına, imparatorluk demeyeceğiz. Ama bu medeniyet muhakkak ki birlik ve dirlik içerisinde dünyaya çok şeyler sunabilecek. Ben buna inanıyorum ve bunun adını ben şimdilik Turan diyorum. Enver Paşa'nın hayali hayal değil.